Denge durumundaki esnek bir yaya kuvvet uyguladığımızda yayı sıkıştırır ya da uzatırız. İki durumda da yayda enerji depolanır. Bu enerji yay serbest kaldığında kinetik ya da potansiyel enerjiye dönüşür. Aşağıdakilerden hangisinde yay potansiyel enerjisinin hayatımızı kolaylaştıran bir etkisi gözlemlenmez? Şimdi kurşun kalemde herhangi bir yay sistemi yoktur. Orada sürtünmeye harcanan bir enerji vardır. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Öğrencilerine mekanik enerji korunumunu anlatan fizik öğretmeni mekanik enerjiyi bir sistemin kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı olarak tanımlamıştır. Ayrıca sürtünme gibi dış etkilerin olmadığı durumlarda mekanik enerjinin korunduğunu belirtmiştir. Konuyu pekiştirmek için şekildeki deney düzenini hazırlayan fizik öğretmeni sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda K ve L cisimlerini iple bağlayıp serbest bırakarak öğrencilerinden bu olayı yorumlamalarını istemiştir. Buna göre yorumlarını yapan öğrencilerden hangilerinin yorumları doğrudur? Aslı demiş ki L cismi potansiyel enerji kaybederken kinetik enerji kazandığı için mekanik enerji değişmemiştir. Duru, K cismi kinetik enerji kazanırken potansiyel enerji değişmediği için mekanik enerjisi artmıştır. Yusuf, L cismi potansiyel enerji kaybederken K ve L kinetik enerjileri kazandığı için sistemin mekanik enerjisi değişmemiştir. Şimdi burada L'nin kaybettiği potansiyel enerjinin bir kısmı K'ya, bir kısmı da L'ye kinetik enerji kazandırmıştır. Sistemde sürtünmeler ihmal edildiği için mekanik enerji sistem olarak korunacaktır ve korunmuştur da. Bu yüzden Duru ve Yusuf'un dediği doğrudur. Aslı'nın dediği doğru değildir. Cevabımız D şıkkıdır.